Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Enfal'le Survival oynayacağız arkadaşlar. Daha çok Survival istiyorsanız zaten bunu beraber etmeyin arkadaşlar. Şimdi Enfal'cim hoş geldin.
Hoş bulduk Aziz.
Şimdi Enfal Survival hayatımda Enfal'le devam edeceğim arkadaşlar. Enfal gel bakayım. Şimdi bende kazma var mı lan?
Ne oldu?
Ben sende benim sana üst atayım mı? Varsa tabii bende.
Kanka dur dur. Sana taş kazma atayım mı?
Kanka şunları istiyor musun?
Ne?
Bir dakika.
Kanka ver ver. Ne varsa ver.
Sana atıyorum.
Kanka ne varsa ver. Yeter.
Iron chestplate atmam sana.
Tamam atmam gerek yok ya. Ben öyle bir şey değilim. Kanka ayakkabısız olmuş. Ha. Yeter. Yeter. Benim memelerim.
Kaç doldurdu?
1,5.
Bende Iron chestplate var için 3.
Kanka ben bir domuzu öldüreceğim.
Kanka sana şey tahta kazma veya taş kazma var mı?
Demir kazma var.
Hayır, kazmam var mı işte?
Var.
Atsana kanka.
Kanka ben sana attım.
İşte nerede? Nerede lan? Bende kazma mı var?
Evet bak attım.
Ha, taş kazma varmış. Gel yere gidelim.
Tamam sana attım.
Yeri kazalım gel.
Kanka dur dur benim taktik mi yani? Ben demiştim işte yeri kazıp oradan bana mı?
Yeri kazacağız.
Onu mu yani?
Hı hı.
Kanka dur.
Dur. Açayım şurayı.
Kanka bir tane demir kullanabilir miyim?
İstediğin gibi kullan.
Tamam abi. Ne yapacağım biliyor musun? Kürek. <laughs> Başka bir şey yapılıyor mu? Ben evin altına kazıyorum kanka. Görüşürüz.
Lan evin altı nerede? Evin altı çok iyiymiş lan.
Evet kanka geliyor. Evet, bununla kırdığım bloklar bana gelmiyor. He. Evet geliyor mu?
Kanka arkana baksana. Ben de şu an yanındasın diye gözüküyor. Bir dakika.
Kanki.
Aa, aşağıdasın.
Kanka oradan çık çık.
Niye?
Kanka oraya ben kazacağım. Sen başka yere kazacaksın.
Bismillahirrahmanirrahim. Ha, taş buldum. Ben madene düşersem ne yapacağım?
Evet kömür buldum. Kanka kömür buldum.
Iron buldum.
Hani? Kanka ben daha bir şey bulamadım. Bir kömür buldum.
Uy, bir sürü iron buldum. Yemin ederim bir sürü iron buldum.
Kanka ben daha kömür buldum. Kömür daha önemli. Kanka ironlarla ben bir şey yapabilir miyim?
Hayır, iron. Oo, bir sürü iron var. Iron.
Iron dünyası. Oha iron şey saat
Aa, uy, bir sürü iron aldım. Kaç tane iron var? 8 tane iron var Enfal.
Ey.
Enfal bunlardan ne çıkıyor?
Ha?
Bunlardan.
Ya öyle normal blok onlar. Bir işe yarıyor mu bilmiyorum. Ama işe yaramıyor.
Ben çakmak taşı kazayım. İşte taş kazayım.
Kanka ben bir sürü taş kazdım.
Bu ne lan?
Kanka benim yerim mi doldu ya? Taşı alamadım. Ne ben bir meşale yapayım ya. Meşale.
Oh, oyunun parlaklığını açtım. Gözüm acımaya başladı.
Aziz kanka meşale yapsana oğlum. Diyeceğim de kanka dur senin mekana gelip şey vereyim mi kömür?
Dur. Bir dakika.
Çıktı benimki kanka.
Niye?
Bilmiyorum.
Ne? Şey zombi yer mi var?
Dead. Ne yapıyorsun lan burada?
Zombi mi geldi?
Kanki buradayım. Bu orada gözüküyorum biliyorum.
Umutsuz.
Kanki yoksun.
Bekle kanka gelirim.
Ben de gözükmüyorum. Hadi istersen bir videoyu durdur.
Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, Enfal'i yeniden oyuna soktuk.
Ay sen git kendi yerine ya. Oradan kaz kaz git ya, ben buradayım.
Ben senin yanına gelmiştim. Bak buraları ben kazdım. Tam bir orman.
Ay bende niye 3 tane meşale var?
Çünkü birini ben kırdım.
Sen aşağı doğru mu kazıyorsun dümdüz mü?
Yok ben de senin yanına doğru kazıyorum.
Kanka aşağı doğru kazarsın daha çok maden bulursun. Yani maden derken şey kanka iron buldum. Bak maden dedim. Yani iron gibi böyle. Kanka. Oh yeah iron. <laughs> Bilemiyorum.
Kaç tane buldun? İn aşağı in in in.
Ay bende 15 tane oldu.
Ne lan? Ha, 8'ini ben attım zaten. Ne kafa?
Tamam işte.
Toprak kazıyormuşum haberim yok. O Efe bana şu meşale atsana. Meşale nasıl yapılıyor?
Kömürle. Kömürün var mı?
Yok.
Ya aman.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi video karanlıklı meşale Enfal getirdi bana.
<laughs> Her zaman.
Enfal çakmak taşı bunlardan mı çıkıyor kanka?
Hı hı. Kanka onu elle kaz. Daha iyi çıkar.
Yemin et lan.
Yemin ederim. Veya küreğin varsa kürekle kaz. Çok iyi çıkar kürek. Kürekle 5 tane kazıyorsun da 3'ünden veya 4'ünden çıkar. Kanka onlar şey. Onlar gravel değil.
Elle kazayım şu gravel'ları.
Ya ama istersen şey yap.
Uy magmaya geldim lan.
Taşta. Ne? Ne magması ya? Allah belanı. Gravel'ları önümü kapattı.
Nerede ya?
Bu gravel'lar hep düşüyor ya.
Kanka onlarda yer çekimi yok. Ay yer çekimi var işte değil mi? Diğer bloklarda niye var? Ay yok işte.
Yani bakayım ne kadar kömür olmuş. 3 tane kömürüm var.
Ay gravel'lar üstüme düştü. Ölüyordum. Kanka meşalem bitti.
Getireyim mi?
Bakın sen neredesin? Oo çok yerdesin, boş ver. <gasps> Oğlum gravel'lar üstü kapattı. Aziz. <laughs> Yolum kapattı.
Bir dakika yanına geliyorum.
Hayır hayır gelme gelme tamam ben açarım gravel'ları.
Dur şu meşaleyi alayım da.
Aziz açtım ben açtım tamam. Yolumu açtım Aziz. Gelmeye gerek.
Ananı meşale kapalı.
Ay bana bir şey vurdu.
Enfal? Heh.
Hı. Çok karanlık lan senin bölge. Hemen bitirdim oğlum meşaleni.
Var.
Ne? Dur kanka ben geliyorum ya. Şimdi 2 saat gelene kadar.
Ben yukarıdan üstüme mi atlayacaksın lan?
Evet. Hello motherfucker.
Gördüm seni.
Ay dur orada. Dın dın dın. Ay biraz atla. Ay chest yapsan onun içine koy.
Bir dakika. Heh.
Ay chest yapsan onun içine koy.
Neyi?
Ya chest yap. Diyeceğim de crafting table'da. Ha boş ver boş ver tamam. Abi dur. Abi dur. Hadi yap.
Onu bekle.
Sana chest yap. İçine de şey koy. Meşale falan.
Mal yer altında mı yapmış? Yaptım.
Koy chest'i.
Telefon mu çalıyor lan?
Anneme.
Bir dakika arkadaşlar.
Ne diyor?
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz Enfalle.
Hadi oğlum ne diyorsun?
Ben anlamadım ki kanka ya.
Kanka ben görüşürüz, ben çıkıyorum.
Nereye?
Yukarı ben kendi mekanıma gideceğim.
Yine üstüm hatta.
Yok.
Enfal eve geri dönek mi?
Kanka gel istersen bayağı maden çıkardık gel.
Aynen. Toprak var mı lan? Toprağım.
<laughs> Ez bende 64 tane şey olmuş lan taş.
Uçtan toprağım var oğlum.
Ay ben valla normal yol yaptım baksana kanka. Yol yaparak iniyorum ben bak. Allah belanı yolumu kim kırdı? Yolumu biri kırmış ya. Heh. Ay ben gidiyorum.
Şu meşaleyi kıracağım. Enfal yanıma gel. Bir dakika. Toprak atsana varsa. Aşağı.
Kanka dur hemen 2 dakika toprak topluyorum. Hazır mısın?
Ha, o kadar yeter, atsana toprak.
Toprak mı yani?
Toprak.
Toprak at.
Toprak.